Evet çocuklar, herkese merhaba. Tekrar beraberiz bugünkü dersimizde yine Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışından başlayacağız. Artık milli mücadelenin hazırlık dönemine giriş yapıyoruz. Daha sonra Havza Genelgesi'nden bahsedeceğiz. Bir sonraki dersimizde Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi üzerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmadan önceki sürecinden şöyle kısaca bahsedelim. Bunu harita üzerinden görmeden önce arkadaşlar Mustafa Kemal Samsun'a çıkışından Sivas Kongresi'ne katıldığı döneme kadar olan yaşadığı çalışmaları, yaptığı çalışmaları tarih şeridi üzerinden bir görelim istedim. Samsun'a çıkış 19 Mayıs 1919 tarihinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Daha sonra 28-29 Mayıs 1919 tarihinde Havza'da bir genelge yayınlayacak. Milli mücadelenin ilk genelgesi olarak karşımıza çıkıyor. Sonra Amasya'ya geçip Amasya'da yeni bir genelge yayınlayacak. Oradan Erzurum'a gidip Erzurum'da düzenlenecek olan Erzurum Kongresi'ne katılıyor 23 Temmuz 1919'da. Daha sonra Sivas Kongresi'ne katılacak. 4 ve 11 Eylül tarihler arasında gerçekleşen bu kongrede çok çok önemli kararlar alınacak ki zaten Erzurum ve Sivas Kongresi milli mücadelenin planını oluşturacak arkadaşlar. Şöyle haritamızı açalım. Harita üzerinden Mustafa Kemal Sivas'a kadar gelen süreci, rotayı beraber değerlendirelim. Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'nda önce Çanakkale cephesinde savaştı. Çanakkale Boğazı'nda, Gelibolu Yarımadası'nda önemli başarılar elde etti. Mustafa Kemal Çanakkale cephesi kapandıktan sonra Kafkas'a gidip Kafkas'ta arkadaşlar şuralarda yer alan Muş ve Bitlis'in Ruslardan geri alınmasında önemli pay sahibi demiştik. Mustafa Kemal Kafkas cephesinin kapanması üzerine hatırlarsanız Rusya'da Çarlık Rusya yıkılıp yerine Sovyet Rusya kurulmuştu Bolşevik ihtilalinden dolayı ve bunun üzerine Rusya Osmanlı Devleti ile Brest-Litovsk Antlaşması imzalayarak savaştan çekilme kararı almış ve Kafkas cephesi de böylelikle kapanmıştı. Mustafa Kemal Kafkas cephesinin kapanmasıyla beraber Suriye sınırına kadar ilerleyen İngilizlere karşı Suriye cephesinde Yıldırım Orduları Komutanı olarak görev yapmış ve tam o sıralarda Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri Ege Denizi'nde yer alan Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda ateşkes görüşmeleri yaparken Mondros Ateşkes Anlaşması'nı Osmanlı Devleti'ni temsilen Rauf Bey, İtilaf Devletleri'ni temsilen ise Amiral Caltrop bu anlaşmayı yaparak savaşın askeri mücadelesini sona erdirmişlerdi. O sıralarda Mustafa Kemal Suriye cephesinde mücadele ediyordu. Savaşın askeri cephesi sona erince İstanbul hükümeti komutanlarına cepheleri bırakmalarını ve İstanbul'a geri dönmelerini emretti. Bunun üzerine Mustafa Kemal Suriye cephesinde mücadelesini sonlandırıp buradan kalktı, İstanbul'a geri geldi arkadaşlar. İstanbul'a gelen Mustafa Kemal karşılaşmış olduğu manzara onun için dehşet verici bir manzara. Çünkü Boğazlar'da ve İstanbul ara sokaklarında İtilaf Devleti donanmalarını ve askerlerini görünce Mustafa Kemal yanındaki yaverine şöyle söylemişti, hatırlarsanız, geldikleri gibi giderler sözünü söyledi. İtilaf devletleri aslında gitmek için gelmediler. Giderler sözü aslında geldikleri gibi biz onları göndeririz demek istiyor. Peki elini kolunu sallaya sallaya gelen İtilaf devletleri elini kolunu sallaya sallaya geri dönecekler mi? Tabii ki hayır. Mustafa Kemal bunun için mücadele yapılacağının aslında mesajını veriyor arkadaşlar. Ve bir öngörüde bulunmuş, demiş ki geldikleri gibi giderler. Bu öngörüsü gerçekleşecek mi? Belki geldikleri gibi gitmeyecekler ama biz onları geldikleri gibi geri göndereceğiz arkadaşlar. Hatta gitmek istemeyecekler. Gitmek istemeyenleri de ne yapacağız? Akdeniz'e dökeceğiz ve böylelikle milli mücadeleyi başarıya erdireceğiz. Haliyle Mustafa Kemal'in bu öngörüsünün gerçekleşmesi onun ileri görüşlülük, kişilik özelliğini ne yapıyor? Bize gösteriyor. LGS sınavında daha çok bu tarz sorular gelecek. Yani Mustafa Kemal'in bir sözüne yer verecek, bu sözü bize yorumlattıracaklar. Ya da Mondros Ateşkes Antlaşması maddelerine yer verecekler. Bu maddeler konusunda çıkarımda bulunmamızı isteyecekler. Yani ezber ya da teorik bilgiden ziyade daha çok neye yoğunlaşıyorlar? Konuları, bilgileri yorumlamamızı bizden istiyorlar. Bu alanda sorularla bizi arkadaşlar teste tabi tutmaya çalışıyorlar. Mustafa Kemal İstanbul'da iken Anadolu işgaller başlıyor. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız işgallerden bahsetmiştik. İlk işgal edilen yer Irak sınırlarında, günümüzde Irak sınırlarında yer alan Musul, Kerkük dolayları ilk işgal edilen yerdi. Daha sonra Anadolu'da farklı işgaller başlıyor. İzmir'in işgaline de bir önceki dersimizde yer vermiştik. İzmir'in işgaliyle beraber artık Mustafa Kemal'in endişesi daha da artıyor. Neden? Çünkü işgallere karşı hiçbir şey yapmayan bir İstanbul hükümeti, yani Osmanlı hükümeti var. O dönemde kim Osmanlı hükümeti, İstanbul hükümeti? Damat Ferit Paşa hükümeti arkadaşlar. Padişah kim? Padişah Vahdettin. Hükümet kim? Sadrazam Damat Ferit aslında hükümeti kuran kişi. Ve Damat Ferit Paşa hükümeti İtilaf devletleri ne derse sözünden çıkmıyor. Bir tabi baskıda olduğu için, çünkü İstanbul resmen olmasa da fiilen işgal altında. Bundan dolayı İtilaf devletlerinin taleplerini yerine getirmekle meşgul ve işgallere karşı da hiçbir şey yapmıyor. Bu durum Mustafa Kemal'i endişelendiriyor. Mustafa Kemal bir fırsatını bulup Anadolu'ya geçmek isteyen bir karakter. Haliyle aradığı fırsatı nerede bulacak? Samsun'da bulacak. Mustafa Kemal İstanbul'dan Samsun'a gelecek. Samsun'dan Havza'ya geçecek. Bu süreçten bahsedeceğiz. Havza'dan Amasya'ya geçecek. Amasya'dan sonra Erzurum, Erzurum'dan sonra da Sivas'a gelerek milli mücadelenin hazırlık döneminin rotasını bu şekilde ne yapıyorlar arkadaşlar? Oluşturmuş oluyorlar. Mustafa Kemal Samsun'a geliş sürecini şöyle kısaca bahsedelim isterseniz. Samsun'a gelmeden önce Samsun'da bir takım olaylar yaşanıyor arkadaşlar. Nedir bu olaylar? Samsun'da Türkler ile Rumlar beraber yaşamaktaydılar. Hatırlarsanız Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde Bizans İmparatorluğu'na son vermişti. 1461 yılında da Trabzon Rum İmparatorluğu'na son vererek artık Bizans'ın yeniden canlanma umutlarını sona erdirmişti. Ve o dönemden kalan Rumlar burada yeniden bir Rum İmparatorluğu kurma hayaliyle yaşadılar. Ve bunu gerçekleştirmek amacıyla da mücadele ettiler. Kardos ve Pontus Rum gibi zararlı cemiyetler burada ortaya çıktı. Haliyle Samsun'da yer alan Pontus Rumları iç karışıklık çıkartıyorlar. İtilaf devletleri de Samsun'daki bu iç karışıklıkları bahane ederek İstanbul hükümetini ne yapacaklar? Tehdit edecekler. Neden? Mondros'un 7. maddesini uygulayacaklarını ilan ediyorlar. Neydi Mondros'un 7. maddesi? İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede hissettikleri herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecek. İtilaf devletleri diyor ki Samsun'da ben kendimi güvende hissetmiyorum. Çünkü burada Türkler Rumları katletmekte. Burada iç karışıklıkların sebebiyeti, olayların sebebiyeti Türklerdir. Bunu iddia ederek, bunu gerekçe göstererek Samsun'u işgal edeceklerini açıklıyorlar. İstanbul hükümeti de Samsun'un işgalini önlemek amacıyla Mustafa Kemal Paşa'yı görevlendirecek ve Samsun'a gönderecek. Mustafa Kemal Paşa'yı 9. Ordu Müfettişi olarak görevlendiren İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'den bazı talepleri var. Nedir talepleri? Samsun'daki olayları bastırmasını ve Samsun'da Türklerin elindeki silahların toplatılması gerektiğini ifade ediyor. Yani bunu istiyorlar. Bu şekilde bu amaçla görevlendiriyorlar. Mustafa Kemal Anadolu'ya geçmek için zaten aradığı fırsatı bulmuştur. Bandırma dediğimiz bir gemiyle hareket eder. Karadeniz'den gelen, Karadeniz kıyı boyunca gelen Mustafa Kemal Samsun'a 19 Mayıs 1919'da ayak basar. Samsun'a gelen Mustafa Kemal buralarda bazı gözlemlerde bulunur ve bir Samsun raporu yayınlar. Aslında Mustafa Kemal'in niyetinin ne olduğunu gösteren rapor Samsun raporudur. Mustafa Kemal gerçekten İstanbul hükümetinin taleplerini yerine getirmek için mi buraya geldi? Yoksa arkadaşlar Farklı bir niyetle mi buraya geldi? Bunu gösteren belge ise Samsun raporudur. Raporun içeriğine baktığımızda bölgedeki olaylardan Rumların sorumlu olduğunu, yani Türkler hiçbir şey yapmıyor. Asıl bölgedeki olaylardan Rumlar sorumlu. Türklerin elindeki silahların değil, Rumların elindeki silahların toplatılması gerektiğini ifade ediyor aslında. İzmir'in işgaline değinmiş. Amaç nedir? Amaç işgallere karşı halkı bilgilendirmek aslında. Yani Mondros'ta hatırlarsanız İtilaf devletleri tüm ulaşım, iletişim haber araçlarına el koyacak maddesi vardı. Amaç işgallere karşı halkın bilgilenmesini, bilinçlenmesini engellemekti. Mustafa Kemal de işte bunu aşmayı, halkı, Türk milletini işgallere karşı uyandırmayı, işgallere karşı bağımsızlık için harekete geçirmeye çalışan bir tavır içerisinde, bir arkadaşlar davranış içerisinde. İşte Mustafa Kemal'in asıl niyetinin biz burada ne olduğunu anlıyoruz. Mustafa Kemal Samsun'a olayları bastırmak için değil, Türk milletini işgallere karşı uyandırmak için gelmiş. Bunu anlıyoruz. Neden? Çünkü işgallere karşı hiçbir şey yapmayan İstanbul hükümeti var. O zaman işgallere karşı İstanbul hükümeti hiçbir şey yapmıyorsa Türk milletiyle beraber bu mücadeleyi vereceğini Mustafa Kemal Samsun raporunda aslında bize açıkça belirtmiş. Samsun raporundan sonra Samsun İngilizler tarafından işgal edilir. Zaten Mondros'un 7. maddesini uygulayacaklarını söylemişlerdi. Mondros'un 7. maddesini uygulayarak Samsun'u işgal ediyorlar. Mustafa Kemal Samsun'da rahat hareket edemediği için ne yapacak? Samsun'un hemen ilçesi olan Havza'ya geçip Havza'da yeni bir genelge yayınlıyorlar arkadaşlar. Havza'da yayınlanan genelgenin ismi bulunduğu yerin adını almıştır. Havza Genelgesi milli mücadelenin ilk genelgesidir aslında. İzmir'in işgaline ikinci kez değiniyor. Neden? İzmir'in işgaliyle halkı işgallere karşı bilgilendirmeyi, bilinçlendirmeyi istemiştir. İkincisi, işgallere karşı halkın protesto etmesini ve yine işgallere karşı İstanbul hükümetine ve itilaf devletlerine protesto mektuplarının çekilmesini istiyor. Protesto nedir? Karşı çıkmak aslında. Yani işgallere karşı çıkılmasını, işgallere karşı bir tepki ortaya konulmasını istiyor Mustafa Kemal. Peki İtilaf devletlerini biz protesto mektupları çekersek İtilaf devletleri işgal ettikleri yerleri bırakıp gidecek mi? Hayır, bırakıp gitmeyecek. Peki amaç nedir? Amaç milli bilinci uyandırmak. Amaç Türk milletini işgallere karşı harekete geçirmek. Türk milletini işgallere karşı bilinçlendirmek, bilgilendirmek ve bu anlamda işgalci kuvvetlere karşı milli birlik ve beraberlik duygusuyla harekete geçirmeye çalışan bir Mustafa Kemal var arkadaşlar. Havza Genelgesi'nden sonra İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'i geri çağıracak İstanbul'a. Diyecek ki ya paşam biz seni Samsun'a gönderdik. Samsun'da olayları bastır, Türklerin elindeki silahları geri topla diye gönderdik. Ama sen Samsun'dan sonra Havza'ya geçip bir de genelge yayınlıyorsun. Yani sana verdiğimiz görevin dışında hareket ediyorsun diyerek geri çağıracak. Neden? İstanbul hükümetini tehdit eden itilaf devletleri var. Eğer Mustafa Kemal diye bir paşan var senin. Şu komutan Çanakkale Savaşı'nda bizi uğraştırmıştı epey. Haliyle şu komutanına sahip çık. Yoksa seni şöyle yaparız böyle yaparız diye sürekli ne yapıyor? Tehdit ediyor. İşte bu tehditlere karşı Damat Ferit Paşa hükümeti de Mustafa Kemal'i ne yapacak? Geri çağıracak. Mustafa Kemal geri gidecek mi? Hayır, geri gitmeyecek. Ne yapacak? Zaman kazanmak adına Havza'dan sonra hemen güneyde yer alan Amasya'ya geçerek Amasya'da milli mücadelenin ikinci genelgesini yayınlayacak diyelim. Burada dersimizi sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar Amasya Genelgesi üzerinden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı çalışmalar diliyorum.